Değerli basın mensupları, kıymetli vatandaşlarımız, sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. 9 günlük Ramazan Bayramı tatilini geride bıraktık. Öncelikle aziz milletimizin, İslam aleminin ve sizlerin geçmiş bayramını bir kez daha tebrik ediyorum. Bayramlar sevdiklerimize kavuştuğumuz, onlarla hasret giderdiğimiz, kardeşliğin ve paylaşmanın zirveye çıktığı mübarek günlerdir. İçişleri Bakanlığı olarak biz de bu anlamlı günlerin tek bir hanede dahi acıya dönüşmemesi için yolun sonu bayram olsun diyerek seferber olduk. 25 Mart tarihinde Ramazan Bayramı tatiline yönelik trafik tedbirlerinin alınması, bayramın huzur ve güven içinde geçmesi için 81 il valiliğimize trafik tedbirlerini içeren genelgemizi gönderdik. 26 Mart 8 Nisan tarihleri arasında 14 gün boyunca trafik güvenliğini en üst seviyeye taşıdık. Amacımız çok netti. Tek bir canımızı dahi trafik kazasında kaybetmeyelim. Bu hedef doğrultusunda 69.011 polis ve jandarma personelimiz ülkemizin dört bir yanında trafik denetimlerini yapmak üzere görev başındaydılar. Bu süre zarfında 468 ortalama hız tespit sistemiyle 19.326 kilometrelik yolu denetledik. Otobüs kazalarını önlemek adına ek önlemler de aldık. 720 personelimiz sivil yolcu gibi otobüslere binerek sürücüleri yolculuk sırasında denetlediler. 1271 radar aracıyla hız kontrollerimizi artırdık. Drone ve helikopterlerle 3081 saat havadan denetim yaptık. Geçen yılki Ramazan Bayramı tatiline göre denetim sayılarımızı %30,6 artırdık. Ve toplamda da 4.957.939 aracı denetledik.
Bu denetimlerimiz sonrasında 593.654 sürücüye cezai işlem uygulandı. 48.021 araç eksiklikleri giderilinceye kadar trafikten men edildi. 7.720 sürücünün ise ehliyetine el konuldu. 2024 yılı Ramazan Bayramı tatilinde 6.574 ölümlü ve yaralanmalı trafik kazası meydana gelmiş. Bu kazalarda maalesef olay yerinde 75 canımızı yitirmiştik. 10.909 vatandaşımız da yaralanmıştı. Bu yılki Ramazan Bayramı tatilinde ise ölümlü ve yaralanmalı trafik kazası %4,6 azalarak 6.268'e geriledi. Bu kazalarda da maalesef 74 vatandaşımız olay yerinde hayatını kaybetti. 10.199 kişi yaralandı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Verdiğim bu sayılar herhangi bir istatistik değil değerli basın mensupları. Her biri ayrı ayrı bir can, garip kalmış bir yuva, yarım kalmış bir hayat, öksüz kalmış bir çocuk, acıyla hatırlayacakları bir bayram. Evet, maalesef bu bayram tatilinde her gün 8 canımızı yollarda yitirdik. Her gün bir şehrimize kara haber düştü. Peki neydi bu kazaların nedenleri? Yine en başta aşırı hız geliyor. 6268 kazanın %41'i hız ihlalinden kaynaklandı. 74 canımızın 44'ünü aşırı hızdan kaybettik. Diğer sebepler arasında ise geçiş önceliği ihlali, arkadan çarpma, şerit ihlali, dönüş kuralları ve kırmızı ışıkta geçmek gibi temel trafik kurallarına uymamak var. İşte Pendik gişelerinde hepimizi üzüntüye boğan o kaza, gişede bekleyen tıra, arkadan çarpan araçta bulunan 4 öğretmenimiz maalesef yaşamlarını yitirdiler. Dün de yine Pendik gişelerinde benzer bir kaza daha meydana geldi. O kazada da maalesef bir vatandaşımız hayatını kaybetti.
Bu iki kazada da hem aşırı hız hem de arkadan çarpma ihlalleri yaşandı. Bayram tatili süresince meydana gelen trafik kazalarının %45'i saat 14 ile 20 arasında gerçekleşti. Can kayıplarımızın da %44,6'sı yine aynı saat diliminde yaşandı. Zira trafikte göstereceğimiz bir saniyelik sabır, bir canın, belki de canların kurtulması demektir. Bir emniyet kemeri, bir tık sesi, bir ailenin dağılmasını engelleyebilir. Oysa yetişeceğiniz yer için yaptığınız bir hız, bir yavrumuzun yetim kalmasına yol açabilir. Yaşadığımız her kaza bize tekrar tekrar aynı dersi veriyor. Her biri için keşke dedik. Ama keşkeler hayat kurtarmıyor. Hayatı, hayatlarımızı kurallar kurtarıyor. Dikkat kurtarıyor. Sorumluluk kurtarıyor. Buradan sizlerin aracılığıyla bir kez daha çağrıda bulunuyorum. Lütfen trafikte aşırı hız yapmayalım. Emniyet kemerimizi mutlaka takalım. Araç kullanırken gözümüz cep telefonunda değil, yolda olsun. Değerli arkadaşlar, bakanlık olarak trafik kural ihlallerinin caydırıcılığını artırmak için Karayolları Trafik Kanunu'nda değişiklik yapılmasına dair 32 maddelik kanun değişikliği taslağını hazırladık. Bu taslağı önümüzdeki günlerde Gazi Meclisimize sunacağız. İnanıyorum ki denetimlerimiz arttıkça ve kural ihlallerine yönelik caydırıcılık güçlendikçe trafik kazaları daha da azalacaktır. Bu vesileyle trafik kurallarına harfiyen uyan tüm sürücülerimize teşekkür ediyorum. Trafikteki araç sayısını seyreltmek için 28-30 Mart tarihleri arasında belli güzergahlarda kamyon, çekici ve tankerlerin seyrine kısıtlama getirmiştik. Bu araçlarımızın sürücülerine de gösterdikleri sabır ve anlayış için özellikle teşekkür ediyorum. Ve bayram demeden, gece gündüz demeden, denetimleri aksatmayan, sabırla, güler yüzle, fedakarca çalışan Emniyet ve Jandarma Teşkilatımızı, Sahada süreci bizzat yöneten valilerimizi ve kaymakamlarımızı tebrik ediyorum. Allah hepsinden razı olsun. Ve lütfen unutmayalım. Trafik sadece bir ulaşım meselesi değildir. Bir hayat meselesidir de. Kurallara uymak ise sadece bir zorunluluk değildir. Vatanımıza duyduğumuz sevginin, birbirimize, milletimize gösterdiğimiz saygının da bir göstergesidir. Bu yüzden hedefimiz trafikte sıfır can kaybı. Ne bir eksik, ne bir istisna. Çünkü biz canlarımızı yolda bulmadık. Bu yüzden tek bir canımızı dahi yolda kaybetmeye de tahammülümüz yok. Bu uğurda çalışmaya, denetimlerimizi sürdürmeye, uyarılarımızı yapmaya ve farkındalık oluşturmaya aynı kararlılıkla devam edeceğiz. Bir kural, bir ömür diyerek sizleri tekraren sevgi ve saygıyla selamlıyorum.